Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Tekrar e, hafta kapanışıyla birlikte bugün yine Cuma günü e, Sasa Hektaş Kozal diyeceğim. Artık Cuma günü klasiği haline geldiler. E, aranızda da çok takip eden var. Onun için her hafta çekmeye çalışıyorum. E, yarın da endeks ile ilgili bir video çekeceğim. Endeksi yorumlayacağız. Ne yapabilir? Seviyeler nedir? Önemli seviyeler aşağıda ve yukarıda bilmeniz gereken seviyeler ve hareket formasyonlarına dair e, grafik üzerinden sizlere bilgiler vereceğim. E, şunu da söyleyeyim başlamadan önce hemen. Bazen bazı arkadaşların yorumlarını görüyorum. E, herhangi bir hisse videosunun altına işte hedef fiyat şu, beş yüz uçacak, bu fiyata gidecek e, veya tam tersi işte bu hisseyi sakın almayın, e, şu fiyata düşecek vesaire gibi yorumlar okuyorum bazen. Birincisi, ben asla burada al sat tut demiyorum, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu teknik analiz ve eğitim çalışması. İkincisi, şunu unutmayalım arkadaşlar. Bir şey yazarken e, burada sayfamızı ilk defa gören, borsaya ilk defa yatırım yapmayı düşünen, hiç borsaya borsayla tanışmamış insanların olabileceğini lütfen unutmayalım. E, videoyu izlemeden sizin yorumunuza bakıp işte şu hisse üç yüz olacak e, yorumunuza bakıp o hisseyi alan e, insanlar gerçekten olabilir. E, sizin yorumunuzu görüp veya tam tersi e, elinde olan hisseyi e, bazı şeyler okuyup satan, kar edeceği halde satan. E, bunun vebaline girmemek için arkadaşlar e, ben bu tarz yorumları gördüğümde kaldırıyorum. Kusura bakmayın. E, siz de bu bilinçle hareket ederseniz ilk defa yatırım yapacak bir insanın kimse e, günahına girmek istemez. E, özellikle zaten şu mübarek aylarda herkese de hayırlı Ramazanlar diliyorum ve e, analizimize başlıyorum. Şimdi Sasa bugün e, yeni bir algoritmamı da göstereceğim size.
Şöyle hemen bir ön görüşünü yapayım. Daha sonra anlatacağım. Sasa'da zaten seviye belli. Her zaman size dediğim gibi yüz on, yüz on, yüz on. Zaten analizi yaptığımızdan beri de bunun etrafında dalgalanmaya devam ediyor. Çünkü burası karar bölgesi arkadaşlar. Burada fiyat kararını verecek. Burada her zaman dediğim gibi size bu bölgelerde kısa vadeli dip veya zirve oluşumları oluşur. İlk defa izleyen arkadaşlar varsa kısaca özet geçeyim. yüz onu işaretleyin, bu seviye değişmez. yüz onun üstünde biriken, aşağı inmeyen mum görünümleri görürseniz, aşağı sarksa bile kapanış yapamayan, bu kısa vadeli bir dip hareketidir arkadaşlar. Bu da şu an zaten en yakın gözüktüğü seviyede, onu da işaretleyeyim. Eğer şu görünümün olması halinde burada Sasa'da yüz yirmi dört seviyesi bölgesi en yakın bölge olarak gözüküyor. Mumlar yüz onun üstünde artık altına sarkmadan dizilmeye başlarsa yukarıda göreceği seviye yüz yirmi dörttür. Buradan kar realizasyonu gelir. Bunun üstünden ilk temasta söyleyeyim. O da nasıl olur? Açıklayalım onu da. Şu şekilde bir bar gördünüz. Ertesi gün herhangi bir açılışta veya tam tersi olarak bunun üstünde mutlaka ilk temasında trend direncine kar realizasyonu gelecektir. Daha sonrası için bakmanız gereken seviyede bu seviyenin üstüne fiyatın kar realizasyonunu yedikten sonra tekrar bu seviyenin üstüne oturabileceği mi yoksa tekrar yüz onlara mı geleceği olmalıdır. Sasa hissesinin takipçisi bu şekilde bakmalıdır. yüz yirmi dört geçilmediği sürece bu trend şu an düşüş trendinde. Bu trend değişmez arkadaşlar. Bu trendin değişme şartı yüz yirmi dört üzerinde artık kalıcılık ve kapanışlar. Peki bu senaryonun tam tersi oldu. İki ihtimalin senaryolarını da size anlatayım. Oyun planınızı artık kurmak size ait. Burada da bir türlü artık altında kalmaya başladı ve bir türlü kafa atıp geçememeler, buraya birikmeler oldu. Bu da kısa vadeli tepe e, oluşumunu size gösterecektir. Burada zaten bu oluşumun görüldüğü her zaman sıralı destekler, daha önce de söylemiştim. Bunlar görülüyor arkadaşlar. Bunlar da nereleri? yüz onun altında kalıp kafa atıp geçemediği zamanlar ters marjları da söyleyeyim. yüz dört doksan altı kırılmasıyla da yüz bir sıfır bir görülecektir. Daha önce de söyledim. yüz bir sıfır bir güzel bir destek olmuş konumda Sasa'ya. Bu önemli. Şimdi, şimdi Sasa'da şunu açacağım. Bunları kapayım. Bunları zaten anlattım size. Şöyle bunları da kaldıralım.
Şimdi Big Bang ayı, yani bear diye İngilizcesi, düşüş trendi. Genellikle zaten e, bilmeyen arkadaşlara söyleyeyim. Düşüş ayı trendi, yükselişte boğa trendi olarak sermaye piyasalarında e, kullanılır. Bu da ayı demek zaten. Ayı piyasasındaki size seviyeleri gösteriyor Sasa'da. Bunu da Sasa'da ilk defa kullanacağım. Çünkü e, görüntü için çok önemli. Nedir bu? Şimdi bunun altında doksan sekiz var bu seviyenin, bu bandın. Üstünde de yüz on dört yetmiş var. Şimdi bu bantta, bu bantta arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bunun içinde yatay olarak geziyor. Şimdi buradaki bu bant karar verici olacak. Yani yüz on dört yetmişin üstünde kalıcılık yukarı şart için, doksan sekizde aşağı kırılırsa bu da aşağı şart demektir. Bu bant onun için çok önemli. İki sınırını not edin. yüz on dört yetmiş üzeri yukarı, doksan sekiz kırılırsa da aşağı doğru hareket Sasa'da olacaktır. Buna da dikkatinizi çekelim. Şimdi Hektaş diyeceğim. Hektaş'ta da aynı şekilde e, Big Bang ayı trendini işaretleyeceğim analizden sonra. Hektaş burada düşüş trendine geçmiş. Bunu daha önceki videolarda yanlış hatırlamıyorsam şuralarda bir yerde olması lazım. Yeşilin altında kaldığı sürece çizmiştim de. Yeşil boynunu eğecek ve turuncuyu kestiği zaman düşüş trendine geçecek demiştik. Ki öyle olmuş. Burada Hektaş'ta yakın ve önemli seviyeleri açacağım. Şimdi en önemli destek burada bir kere yirmi dokuz elli yedi. Bunun çevresinde bu güçlü bir destek olduğu için bir alt desteği ve bir üst direnci, yani işaretlediğim yerler neresi? yirmi sekiz, yirmi iki, otuz bir, kırk yedi. Bu bölge içinde arkadaşlar, bu bölgenin doğasında olan hareketler, şimdi okla çizeceğim size hareketler olacaktır. Bunda, bunda hiçbir ne coşku ne olumlu, yani yirmi sekiz yirmi ikiye indi, eyvah panik, e, otuz bir kırk yediye geldi, haydi yükseliyoruz. Bu bölgede yok. Bu bölgede coşku yok. E, bu bölge çünkü fiyatın doğasında yatay hareketin olduğu yirmi dokuz elli yedi etrafında manyetik çekim alanı gibi düşünün. Bu hareketin olduğu bir bölge. Bunu not edebilirsiniz. Bu bölgenin dışına çıkınca nerede önem kazanır? İşte yukarıda bir, otuz iki altmış dört, Aşağıda da yirmi yedi on altı. Şimdi bunlar neden önemli? otuz iki altmış dört arkadaşlar trend, des-, trend direncine doğru hareketi başlatır. Yani şu an, e, otuz beş kırk dörtlerden geçiyor fakat bu fiyatın ilerleyişine göre aşağı seviyelere de gelebilir. Onu güncelleriz. Buraya gelmesinin tek şartı otuz iki altmış dördün kırılması. Buraya kadar olan tüm hareketler, şöyle çizeyim, otuz iki altmış dört geçilmedikçe hareketler tepki hareketi olarak kalacaktır. Yukarısı için otuz iki altmış dördü iyi takip edin. Eğer olur da henüz kırılmamış sarı bölgemin alt bandı güzel bir destek yirmi sekiz yirmi iki. Burada arkadaşlar olur da yirmi sekiz yirmi iki kırılırsa yirmi yedi on altı anında görülür ve bunun altı artık, e, düşüş trendini derinleştirir. O yüzden artık son kale, e, ters marj için yirmi yedi on altıya aşağıda da çok dikkat edin diyorum, e, hektaşçılar için. Şimdi şunları silip size, e, düşüş trendindeki Big Bang düşüş trendini, e, sizle tanıştırayım yavaş yavaş. Bu da çok faydalı bir algoritma benim için. Yeni kullanmaya başladım ben de. Burada arkadaşlar bakın zaten gördünüz, e, alt sınırı yirmi sekiz kırk altı işaretleyeyim. Bandın içindeki hareketi zaten şurada çok güzel bant çalışmış. Bakın bir ve şurada da iki. Bu bant neden önemli? İşte bunun için önemli arkadaşlar. Bu bandın altı ve üstü size yönü, e, belirleyecek. Bakın alta kırılmamış. Alta kırılmamış, yani düşüşü teyit etmemiş. Yukarıda kırılmamış. Bu sefer bir yükseliş yok. Yani bu bölgenin içinde gezindiği sürece az önce de zaten hemen hemen çizdim. Burada arkadaşlar ne coşkuya ne de paniğe yer yok. otuz bir otuz dört yukarı kırılırsa trend direncine doğru gider. Burada da yirmi sekiz kırk altı aşağı kırılırsa düşüş sertleşir arkadaşlar. Pardon. Tekrar ediyorum. otuz bir otuz dört yukarı kırılırsa trend direncine, yirmi sekiz kırk altıda aşağı kırılırsa burada, e, düşüş derinleşir. Bunu söyleyelim. Şimdi Kozal diyeceğim. Kozal, e, Kozal ipten, ipten almış trend, e, bakın değişmek üzereyken, e, son günün kapanışıyla tekrar bir, e, yükseliş trendini devam ettirme umuduyla, e, desteğimizin üzerine atmış Kozal. Bu yatırımcısı için tabii olumlu. Öyle işaretleyeceğim.
yirmi bir seksenlerde. Şimdi burada dediğim çok önemli bir destek var. Şu an destek konumunda, direnç konumundaydı. Bunu geçmiş son iki barla. Güzel. yirmi bir on dört çünkü çok önemli. Altında kalıcılık şu tarz hareketleri tetikler. Buna dikkat edin. yirmi bir on dört bu yüzden çok önemli. Şu an bunun üstünde, hatta trend desteğimizin de üzerine atmışız. Güzel. Bunda bir sıkıntı yok. Olumlu. Şimdi bakacağım seviyeler çok önemli olacak kozalcılar için. Yakın vadede, kısa vadede bu seviyeler çok çok önemli. Şimdi bir, yirmi bir on dört çevresi yatay hareket alanı işaretliyorum. Yukarıda yirmi iki elli, aşağıda yirmi on sekiz. Şimdi arkadaşlar bu bölgenin doğası gereği yirmi iki elliden bakın henüz gelmemiş. Burada takip etmeniz lazım. yirmi iki elli eğer geçilemezse burada tekrar yirmi bir seksenler ve yirmi bir on dörtler konuşulur. O yüzden o yüzden yirmi iki elli, yani bu yatay bandın çıkış direnci yirmi iki elli çok önemli olacaktır. Ha, bu yeterli mi yükseliş için? Tabii ki değil. Kozal tekrar yükselişe başlıyor demem için yirmi üç otuz dört üstü kalıcılık şart arkadaşlar. Burada yeşil kapanışlar görmeniz şart ki hedefi yirmi altı doksana tekrar ulaşabilsin. Neymiş? yirmi, yirmi üç otuz dört geçilmedikçe bir coşku yok. Bu bölgeden yirmi iki elli ve e, yukarıda yirmi iki elli direnci kırılmadan da bu bölge içinde yatay hareketler mevcut. yirmi bir on dörde kadar tekrar çekilme yirmi iki elli kırılmazsa, yirmi bir on dörtte kırılırsa burada alt band yirmi on sekiz bayağı kuvvetli destek konumunda duruyor şu an. Telaşa gerek olacak seviye neresi derseniz on dokuz kırk iki eğer aşağı kırılırsa e, düşüş sertleşir. Şu an öyle bir görünüm yok ama cebinizde bulunsun. Bu da e, elinde olan ve olmayan arkadaşlar için fayda sağlayacak bir bilgi olarak e, ekleyelim. Fazla bilgiden zarar gelmez. Burada oluşan e, gap boşluklarını da unutmayalım arkadaşlar. Bunlar er ya da geç dolacak. Burada neymiş? Gün düşüşüne bakarsak yirmi dört kırk altı, şöyle işaretlemeye çalışalım. Buraya burada bir gap boşluğu var ve bunun dolması için de bu fiyatın buraya arkadaşlar temas etmesi lazım şu şekilde. Bu da er ya da geç dolacak. Sadece zamanını bilemem. Onu kimse bilemez ama fiyat hareketleri dediğim gibi yirmi üç otuz dört geçildiği an bu boşluğu doldurmaya zaten yönelecektir. Bu da aklınızın bir kenarında bulunsun arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar. Dediğim gibi yarın endeksle ilgili yorum yapacağım. Detaylı video çekeceğim. Bir iki eğitim videosu planlıyordum fakat e, üzerine çalıştığım bazı konular var. Gelecek için e, planladığımız e, size daha çok fayda sağlayacak işler var arkadaşlar. Onların üzerine de biraz e, kafa yoruyorum. Çalışmalar var. O yüzden aksayabiliyor. E, yorum yapan arkadaşların videolarında özellikle short videolarda olmak üzere yetişmeye çalışıyorum. Yetişemediklerimi Twitter adresinde pazar günleri boş vaktim olduğunda paylaşıyorum. E, genellikle büyük hisseleri çekiyorum arkadaşlar. E, BIST otuz ağırlıklı. Dışında, e, BIST yüzün dışındaki hisseleri short video veya artık e, Twitter'a paylaşım yaparak e, yardımcı olmaya çalışıyorum. Twitter adresini sadece paylaşım için kullanıyorum. Alta da linkini bırakacağım. Oradan bana yazarsanız çok girmiyorum o adrese. Onu zaten Twitter ortamında takılmıyorum çok. Size yardımcı olmak adına açtım ekstra. E, oradan da yorum yaptığınız analizleri takip edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, iyi hafta sonları diliyorum herkese. Yarın endeks videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinize ve ailenizle iyi istirahatler, e, hayırlı Ramazanlar ve iyi hafta sonları diliyorum.